Arkadaşlar sürpriz bir video geliyor. Annemi kışkırtma videosu çekiyoruz şimdi. Bir kadını bir insan ne kadar sinirlendirebilir? Bu videoda onu izleyeceksiniz. Yaz günü evin ortasına şu an soba kurduruyoruz bakın.
Ya yeter yeter.
Gözde.
Ya bir sus hele.
Top sende, tamam mı?
Tamam. Bak şimdi. Diyeyim bu taş buraya olmaz diyeyim.
Tamam. Kışkırtma videosu ha bu.
Kız ağırlık olmasın evde.
Şu soba
Kaldır o taşları hacı.
Niye kaldırıyor?
O tarafa olur mu? Ters şu tarafa çevir.
Hayır hayır.
Hayır hayır sen yanlış yapıyorsun.
Kız şu tele, şu demire bağlayacak mı?
Ya yanlış ediyorum bak. Sobayı şöyle mesine koyacağım.
Şu tele bağlayacağım yavrum.
O tele bağlayacağım da çıkış kapısı buraya hani. Bu taraftan çıksın. Anlamıyorum.
Şuradan salak.
Kız vallahi olmaz.
Şuradan kız manyak manyak. Ben de ne planı yapıyor diyor.
soba kapıdan çıksın dur.
Ya soba kapıdan çıksın bacası.
Deli ya. Anayı
Burada.
orospu desem tövbe. Nereden bulacağım ben şeyi? O kadar boruyu babam fabrikatör mü?
Bak sobayı buraya koyma.
Gözde.
Kız kıçımızı mı yakacaksın? Yatağın dibine koyuyor.
Lan oraya gitmeyecek gerizekalı. Şunu çek kız.
Allah Allah.
Çek getir kız şu taşları.
Yani var ya kendi bildiğini okuyacaksın illa ya. İlla kendi bildiğini okuyacaksın da.
İmam öyle yaparmış.
Ver ver. Şşş.
Neyse.
Tez getir Hacer bir tane.
Ya siz ustanın işini niye konuşuyorsunuz? Kadın biliyor.
Daha yeni içmedim.
İlk defa mı soba kuruyor?
O ne, o arkadaki taşlar ya, olmadı. Arkadaki de dengesiz oldu.
Diyorum bak diyor sen yanlış yapıyorsun. Esat diyorum daha önce kurdun mu kurmadın buraya.
Gözde bir sus.
Ama bak.
Ben şurayı hesaplıyorum ha.
Tam burada yatan adam nasıl yatacak?
Kız buradan bu tele nasıl bir bağlayacağız?
Bir saniye. Burada yatan adam nasıl burada yatıyor?
Lan o kadar gürül gürül soba mı yakacağım gerizekalı?
Yine yanması lazım, iyicene atarız.
Tamam yakarım ben.
Kömürün var mı?
Var.
Tamam kömür de atar.
Al kızım.
Ya bırak hele ya, bokunu çıkarmayın gerçekten ha.
Hem sıçıyorsunuz hem saçıyorsunuz.
Esra kuracaksın mı?
Nasıl bir?
Gerçek kuracaksın mı?
He gel.
Kız bırak belim üstündesin.
Gel Mehmet gel.
Belim adamın omuzu tutulmuş.
Ben getiririm o zaman.
Abo kalk gidiyor.
Dur getireyim dur.
Kanka, kanka, kanka bir şey bulmamız lazım.
Bahane beni tokatladı.
Kıbleye gelsin de ağzı kıbleye gelsin. <laughs> Vallahi ağzı. Sen öyle şeyleri ben sorsana ben öğretirim hemen. Kıbleye gelsin.
Evet şu an birinci levelde annemi sinirlendirmeyi başardık.
Ben de olsa değil mi? Ağzı kıbleye gelsin değil. Yoksa derim olmaz günah.
Sana bir şey demem.
Ha?
Gözde ablaya şey yapar.
De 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 sana da der.
Deli deli konuşmayın.
Evet bekliyoruz
Ya yeter sen
Niye
şu an.
de.
biliyor musun? Hurafe şeyleri sevmiyordur.
İyi saymazlar değil.
Ne diyorsun kız? Mihro.
Efendim?
Şeye git.
Neye?
Dur.
Şükran teyzengile.
Ee?
Şükriye'ye.
Hı?
Soba borusunun birini onlar götürdüydü.
Ama onlara lazım.
Soba borusunun peşine düştük. Arkadaşlar şu an video çektiğimi hala anlamadı.
Bizden aldılar. Nasıl kaldıracak o tarafa?
Kaç boru var?
1, 3, 3 deyince kaldırak.
Ne bileyim.
Yani sizin elinizde şu an.
Dur belim gitti.
Ha, tamam.
Hadi.
Ya Allah.
Allah Allah.
Abo. Ağzımıza.
Kız bayağı da büyük.
Bu ne kız?
Döküm soba.
Gözle.
Şöyle dön gözde.
Kıbleye çevir onu.
Şöyle.
Kıble ne taraf?
<laughs>
Hortuma hortuma çık.
Kız sen niye
Kıble ne taraf?
Sanki mezara gömeceğim.
her... Bir şey söyleyeceğim. Niye hep zıttını yapıyorsun Emine teyze?
Zıttı değil, ben ayarlama yapıyorum. Kaldır sen. Lan kaldır! Elim kırıldı. Bak ya Mehmet tut şunun ucundan, Allah için tut ya.
Allah Allah. Kız tut tut.
Kız kıbleye gelsin iyi.
Gözle.
Ağzıma şimdi.
Yok.
Gözle geri dön, geri dön, gözle.
Aa ama sobanın arkası bize
Gözle, göz.
Bak öyle.
bakıyor.
Çevir onu bir iki dakika.
Ya bir tut, bırak bırak. Beni delilendirmeyin ya.
Götüyle mi ısınacağız? Yüzünü niye buraya verdin?
Nasıl verme? Böyle mi döndüreceğiz?
Arkadaş bak bu kısım var ya, bu tarafa bakacak.
Yok.
Yatan adama baksın.
Öyle olmaz.
Kıbleye çevir kıbleye.
Ne yatan adammış.
Şöyle belki. Şöyle.
Deminden beri o kız öyle dedi.
Ben öyle dedim, beni takma.
Tütmeye başladı.
Neyse neyse böyle olsun, neyse böyle olsun anne.
Olmaz olmaz.
Böyle olmaz. Bak ben sana dedim.
Tut.
Şu suratımıza boru mu geçecek?
Geçin.
Ya öyle olmaz ya, böyle olsun.
Taşları kaldırma, direkt böyle kaldır şunu.
Ha, şöyle döndüreceğim.
Lan taşı niye değiştiriyorsun? Sadece altını değiştirirsene.
Ne?
Altın olmaz işte.
Allah aşkına Vestel reklamı gibi çıkıp durma Mehmet abi sen.
Koy.
Abo iyice yaklaştı bak.
Koydum işte.
Çekyatı yakacak.
Yakmaz yakmaz.
Parke çalmışsın sokakta.
Ben çalmadım. Asya ablagilden aldım önce. Adam bir kamyon getirmiş kendine.
Aldır şunu.
Bir kamyon. Ne yapıyorsa.
Parayla aynı ne döşettirecek?
Allah Allah.
Parayla getir.
Ama çeşitli iddialar var.
Hatice yine bir şey bulman lazım.
Çalmışlar.
Tut gözde.
Yamuk oldu.
Yamuk olsun.
Bak sobanın borusunu direkt vermeyin.
Ben kapıdan verek diyorum, laf anlamıyor.
Kapı nere kız?
Kapıdan da olur.
Ya kapı çıkış kapısı. Sen buradan veriyorsun.
Evet.
Kız şuna bağlayacağım boruyu, şeyinle mi tutacağım? Dur şunu.
Hayır. Boruyu böyle dimdik yapmayın. Böyle şuradan girsin buradan çıksın.
O kadar boru fabrikam yok. Getireydiniz gelirken.
Gerçek diyorum ha.
Allah Allah.
Gene olmadı.
Gene olmadı.
Oraya denk gelmedi.
Bence soba hiç olmadı.
Ama buraya, bu daha yakın buraya boru.
İşte onun için yaklaştırdık da.
Evet. Tamam da böyle iyi.
Biraz şu
Tamam illa sağ taraftan mı bağlayacaksın? Soldan bağla.
Canım sen de şurada otur karşısında.
demire bağlayacağım hacı.
Ben önüne de otururum.
Tamam sol
Evet.
Ama bak
taraftan bağla.
Bu daha mantıklı.
buradan çıkacak, bu
He? He.
Üstten de bağla.
denk gelmesi
Sıkıntı
O
lazım demir.
olmaz. Ha böyle gitsin ha böyle fark etmez.
zaman bir tık öne çekmeniz lazım.
Hayır hayır onu demiyorum. Şu demire denk gelsin ki bağlayayım.
Tamam.
Doğru söylüyor
Ya kaldır ya bırak.
Gözle.
Geldi, sıkıntı olmaz ya.
kadın ya.
5 dakika kaldı.
Ya bunlar bir şey anlamıyor anam sen.
Devam et.
Boş ver boş ver ya. Nereye gidiyorsun?
Gel.
Nereye gidiyorsun?
Boru getirmeye.
Beni çağırıyor, gitmiyor.
Ya kaldırak şunu, manyak mısınız?
Ben küstüm de oynamıyorum, ben yapmıyorum de.
Nesiniz?
Tamam mı?
Ben de, sendeki Hatice, sendeki Hatice dur dur dur. Hatice de ki ben de bu şartlar altında kalamam.
Efendim anne.
Ben arayacağım Emre Kan'ı beni alsın de.
Gitti mi sen? Yok.
Anne nereye gideyim adamlar?
Bu ne ya?
Hayır hayır hayır.
Al Hacer.
Ya ben bu...
He, dur gözle gözle dur. Bek.
Ya gel hele şu kahvemi içeyim gel ya.
Bir dakika. Çabuk Gözde küstüm ben oynamıyorum desin.
Şş. Emine teyze. Kahveyi ağzıma burnuma dizdi ya. Emine teyze. Emine teyze.
Peki. Bunu...
Bak hele gel şu kahveyi içeyim de gel. Bir dur hele kendime geleyim bir içeyim.
Üstüne bir de sigara iç.
Gel hele gel 2 dakika şunu bekle kız. Sidik gibi oldu kahve.
Tam yetiyor işte anne.
Ters koyunu boruyu. Deliği bura bak.
Ya bir sus.
Kız deliği bura kız.
Bana maskara ettiğin sen ağzına.
Ya bak hele ömründe kaç kere soba kurdun Gözde.
Ne bileyim ben.
Evdeki tamam mı? Bütün boruları ben takarım. Bak şimdi dinle.
Dur dur tamam dur bırak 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 çek çek çek.
Ben şuradan kalkayım hele. Kafama gözüm düştü.
Hadi tak tak hadi. Erkek sen tak göreyim hadi onu. Hadi.
Gel hacı şunu bir genişletelim.
Yahu siktir git o oraya takılmaz. Allah'ım yarabbim.
Ben tasımı tarağımı topluyorum.
Dur bekle.
Gamze'nin yanına dur.
E sobanın üstü ıslak.
Emine abla yarımı çıkartın da.
Kafamın üstünden boru geçecek.
Şu. Şu şu.
İşte yetişmez Hacer'e dedik git diye de gitmedi Hacer'e.
Git ablam git de boru al.
Abi yukarıyı yakarsınız, fazla yukarı verme.
Bence de.
Ya adamlar
Vermeyeceğim.
İşte ben de o borudan takın dedim.
Bir dakika dur ya, bir şey söyleyeceğim.
O boru. He.
İstemeyin kimseye verdiniz boruyu.
Çok uzun olmasın diye dedim size.
Ne?
<clears throat> Ve isteme kimseye verdim boruyu.
Kız vereceğim diye aldı adam. Bugün yengemden aldı.
Anne verilen mal geri alınmaz.
Anlamadı ki beni de. Adam dedi ki bugünlük idareten yengemden aldı onu da biliyorum aldığını. Yürü kız. Şöyle eşek sen de laf anlama. Sen de ona malzeme veriyorsun.
Ya canım o da şimdi gelip bunu mu isteyecek sıcak boruyu?
Anladı çektiğimi ama bak hala.
Ne ayıp şey.
Mehmet abi de sen de heykel gibi izliyorsun korkuluk gibi oraya dikilmiş.
Mehmet.
Hakikaten yani.
Erkek işini yapıyorsun.
Şu
Sen bu işte profesyonelmişsin.
ne istiyor?
Hacer
E tamam da
Seni
teli nereye
bir kaldır bir
izliyorum.
koyduyduk biz?
tut.
Şuraya mı koyduk?
Arkasında da ha şey o da şey dolap.
İnce tel. Onu getir hadi.
Ama ben gidiyorum Şükriye teyze gele.
Hı hı.
Şimdiye kadar kurmuştuk Hacer bir
Ama Şükriye teyzegile gidiyor.
<laughs>
<laughs> Gamze.
<laughs> Nasıl dedi?
Gamze.
Nasıl dedi yapalım? Nasıl dedi yapalım?
Ama Şükriye teyze gidiyor.
Nasıl dedi yaptı? Yapalım.
Ya bir sus sus.
Nasıl dedi yapalım?
Yani var ya şeye
Ama Şükriye teyzegile gidiyor. <laughs> Şöyle şey.
Gözde bir el atsana.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne yapıyorsun anne sen?
Ne? Ortalığa şeyi verip velveleyi verip de.
Ya gerçekten seni denedim ama beni iş arkadaşımın yanında rencide ettin.
ortalığa kim?
Niye? Şerefsiz adi köpek. Sen istemedin mi soba kur?
Anne ben
Ya mal.
Hı?
gitmem.
Ben istedim, o istemedi Emine teyze.
Ya bana ışık ver fener ya.
Ya ne ışık
Şükriye teyzen.
Aa lamba orada
sende?
Ama sen Şükriye teyzengile gidiyordun, ne oldu?
bak.
Lan çok karanlık ama.
Anne yamuk oldu ha.
Yeterli ya, başka boruya gerek yok ya.
Son 2 dakika. Bomba patlamalı.
Ya. Şu anda çok komiksin Emine teyze.
Gözde, Gözde, Gözde.
Niye komik?
Yani aynı eşit parçalardaki şeyi yapıyor.
Karışma.
Teli getir kız. Ben delilendirdiniz ha. Bu niye buraya olmuyor? Ben onu anlamadım.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Şuraya bir uçursan <laughs> aşağıda bir boru aramaya geçsek gece.
Bir saniye bir dur. Emine teyze görmüyorsun ha.
Gel Gözde, gel Gözde.
Numaran değişmiş gözlüğünün.
Gel.
Ne gel gözde, ne güzel koyuyorduk sen de.
Salak onu oraya niye koyuyorsun? Tut şuradan.
La havle ve la kuvvete.
Al sana tel.
Kelpeden de getir kızım onu.
İki deli üst üste getirmeyin ha, girmez.
Nerede?
Orada.
Ben işte öyle yapacaktım.
Tekrar söyle ne?
İki deli üst üste getirmeyin, girmez.
Kelpeden de getir hacı.
Kadının saçı başı dağıldı be.
<laughs> Gözde, Gözde.
Ne kadar zormuş bu.
Hı. Şurayı tut. Mehmet Bey, bu erkek işi.
Bu defa da boyu kısa oldu sanki.
Onu Gözde halleder ya.
Onu oraya koymayacağım.
Gözde boru eğildin.
Ya geri çıkarttı görüyor musun?
Kız çıkartmadım. Ben değil bak.
Git o boruyu bulmadan gelme.
Mahsus attı. Yemin ediyorum mahsus attı. Gamze.
O boru ona
Boru nerede
Hadi
uymuyor.
lan?
Gözde. Hadi Gözde.
O boru ona. Ne?
Hadi hadi canım hadi.
O boru ona uymuyor.
Gözde az önce takmadın mı? Hadi ışık tutuyorum ben sana.
<laughs> Gözde oraya inmeyi bilmez ki.
Nereye attı lan bunu? Aha bak.
Gözde onu
Aha
Oraya.
oraya abo tam da buldum.
tam şeyin içinde. Çalının içinde.
Mehmet sen in bir oraya. O inemez şimdi.
Ya onu da bir zahmet sen buluver
Efendim.
Ben hiç
Hadi kuzum.
kurban olayım.
inemem. Bak buldum ben orada.
Şurada.
Ben de gördüm. Lan şurada Mehmet abimgilin oradan iniver lan.
Bak oraya geçecek bir yer.
Evet arkadaşlar, düşen boruyu Mehmet abi getirdi ama biz pes ettik. İstediğimize ulaştık sonunda, değil mi Gözde?
Evet.
Başka kışkırtma videolarında sizinle görüşmek üzere.
Aa, ıslanmış ama bu.